Hello friends. Welcome to my video. Merhaba çocuklar. Dersime hoş geldiniz. How are you today? Peki bugün nasılsınız? I am fine, thank you. Ben çok iyiyim, teşekkür ederim. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde colors yani renkleri tekrar edeceğiz. Haydi bakalım. Renkler ünitesini bir hatırlayalım. Peki, kartlardan başlıyorum. Okay. Everybody, repeat after me. Yellow.
Yellow, yellow,
Yellow. Bir saniye, sesini de açalım. Repeat after me. Yellow.
yellow,
Yellow.
yellow.
Thank you. Okay. Repeat after me. Brown.
Brown, brown.
Brown. Good job. Okay, now look at this picture. Which color? Green.
Green,
Green.
green.
Thank you. Okay. What color is this? It is black.
Black,
It is black.
black.
Thank you. What color is this? This is red.
Red,
This is blue.
blue, yellow.
Okay, thank you. Let's continue. Haydi bakalım. Tekrar edelim. Önce bir izleyelim.
Let's say the colors. One, two, three. Red, green, red. Green, red, green. Brown, blue, brown. Blue, brown, blue. Black, yellow, black. Yellow, black, yellow. Red, green, brown. Blue, black, yellow. Colors are fun. Hooray! Hooray!
Evet çocuklar, videomuzu da izledikten sonra haydi bakalım. Listen and repeat. Dinleyip tekrar edeceğiz. Haydi bakalım beraber yapalım. Okay, listen to me. İlk önce beni dinleyin ve sorumu cevaplayın. What color is this? Herkes birinci resme bakıyor. What color is this? This is black. This is black. Dinleyelim.
What color is this?
This is black. Peki ikinci resme bakalım. What color is this? This is green.
What color is this?
This is green. Haydi siz de tekrar edin.
It's green.
It's green. Thank you.
What color is this?
What color is this? This is yellow.
It's yellow.
Yes, yellow. Devam edelim. What color is this?
What color is this?
This is red.
It's red.
Yes, red. Okay, what color is this?
What color is this?
This is blue. It's blue.
It's blue.
Yes, blue. Okay, sonuncu resme bakalım. What color is this? This is brown.
What color is this? It's brown.
Yes, brown. Thank you. Let's continue. Evet çocuklar. Listen and answer. Dinleyip cevaplayacağız. Haydi herkes birinci resme baksın ve ilk ünitelerden bir kelimemizdi bu. Neydi bir dinleyelim.
What's this?
What's this? This is globe. Globe. Devam edelim. Dinleyelim.
What color is this?
What color is this? What color is this? Rengi ne bunun? Bu kitabın rengi ne? It's blue. It's blue. Okay.
Is this green?
Is this green? Peki burada yeşil renk gören var mı? No. This is brown. This is brown. Çok güzel. Haydi bakalım.
İşaretleyip göstereceğiz ve söyleyeceğiz. This is a brown globe. Bu bir kahverengi dünya küresi. İkinci resme bakalım. İlk önce rengini, daha sonra ne olduğunu söylüyoruz. What's this? This is black. This is a black pencil. Güzel. Devam edelim. Herkes üçüncü resme baksın. This is a blue bag. This is a blue bag. Okay, now. What's this? Haydi bir düşünelim. Pastel boyayı bir hatırlayalım ve rengine bakalım. What color is this? This is a yellow crayon. This is a yellow crayon. Güzel. Peki herkes beşinci resme bakıyor. What color is this? This is a red crayon. Red crayon. Bu bir kırmızı pastel boyadır. Altıya bakalım. What's this? This is a brown book. Brown book. Bu bir kahverengi kitaptır. Okay, now look at this picture. Herkes bu resme baksın. What's this? Haydi bir düşünelim. İlk önce masanın ne olduğunu bir düşünelim. Masa neydi çocuklar? Table. Okay, now what color is this? Bu masanın rengi nedir? Green. It's a green table. Yes, it's a green table. Thank you. Haydi devam edelim. Herkes sekizinci resme bakıyor. What color is this? It's blue. And it is a blue globe. It is a blue globe. Bu bir mavi dünya küresi. Ve sonuncu resme bakalım. Önce sandalyenin ne olduğunu bir düşünelim. Masaya table demiştik. Sandalyeye ne demiştik? Bir düşünelim. Chair. Chair. And what color is this? Red. It is a red chair. It is a red chair. Yes, red chair. And Thank you. Evet çocuklar, üçüncü ünitemiz renklerdi. Bir sonraki ünitemiz şekiller ünitesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. See you later.